Teşekkürler. Alo.
Alo Nehir.
Efendim Dilara.
Ya Nehir ben...
Bir şey söylemek zorunda değilsin. Kendini zorlama lütfen.
Bak Nehir gerçekten benim için de sürpriz oldu.
Bak bunları konuşmak herkesi daha çok üzer. Mutlu olun. Benim şimdi kapatmam gerekiyor. Hoşça kal.
Çözüm kaçmak mı kaynakçı?
Oğuz.
Çözüm kaçmak mı?
Kaçmıyorum.
Ya ne yapıyorsun?
Gitmem gerekiyor Oğuz. Yani aklıma tek gelen şey gitmek.
Bugün gitme. Terk etme. Kaçma. Gidersen onlar kazanır. Ama kalırsan sen kazanırsın. Kaynakçı. O senin gibi değil. Alper gücünü Aytekin ailesinden almak istiyor. Oysa ki sen şimdi gidersen arkanda bıraktığın tek şey Alper olmayacak. Geleceğini de bırakacaksın. Kariyerini, hayallerini, aileni. Gitme kaynakçı. Bak ben buradayım, yanındayım. Hadi dimdik dur ve öyle devam et. Dönelim, mücadele edelim. Bora'dan, Sencer'den, Alper'den, hepsinden intikamımızı alırız. Yeter ki inan bana. Hadi.